Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Aslında birazcık böyle bekletmek istemiştim. Çünkü arda arda çok video attım. Ama yine de sizi videosuz bırakmak istemedim. Bu arada arkadaşlar bazen gıcırtı sesi gelebilir. Onun için çok özür dilerim. Elim şu anda çok terli. Şimdi şurada kalmıştık. Direkt girdim. Tamam. Hemen şuradan yine ilerlemiştik sanırım. Hop. Geçelim. Çok fazla gıcırtı sesi oluyor ya. Evet. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar benim Hello Neighbor macerası 2 galiba 1300 mü ne izlendi? Ya da 1000, 1003 ya da 1300. İkisinden biri. Şöyle. Geçemiyorum. Heh. Allah. Git buradan. Evet. Koş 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 koş. Finale doğru gidiyoruz, evet. Açtım kapıyı. Giriyorum ve girdim. Evet. Akt final. Şuradan basketbol topuna. İnşallah gıcırtı sesi size gelmiyordur. Hola kama selam. Bağıracağını aç hadi. Bağırma lütfen. Bağıracak. 3, 2, 1. Tamam hadi yık burayı. Şurayı hemen açmam lazım. Top nerede lan? Top gitti. Şuraya çık. Eşya yok mu? Şurada. Hepsini al. Hatta 3 tane alacağım. Çünkü bir tane elim boş kalsın.
Attım. Şimdi şuradan çıkalım. Hop, hop. Ses biraz fazla mı sence? Evet. Allah. İnşallah oyunu unutmamışımdır. Bir kere bitirdim ama elim terli olduğu için basamadım. Çok gıcırtı sesi var ya. İnşallah. Açmıştım. Nasıl ya? Açmadım mı? Açtım. Bir daha mı açacağım şöyle? Şimdi mi açıldı? Bakalım. Ha, şimdi açıldı. Evet, geldik. Hayır. Oh, son anda geçtim. Hadi bakalım gidelim, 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 gidelim. Daha çok yukarı çıkacağız ya, ben burayı hızlandırırım. Ah başım. Bu arada bu bölüm arkadaşlar böyle 11-12 dakika falan olabilir. Onun için çok üzgünüm çünkü onu uzun bildiğiniz gibi. Şurayı kır. Şimdi size bir taktik vereceğim. Şuraya çıkın. Alayım. Alabilirsem. Alamadım. Hı. Evet. Şemsiye nereye gitti? Uçtu şemsiye. Şunu al. Bunu aldık. Şimdi treni çalıştıralım. İlk önce treni çalıştıracağız.
Şuraya çıkalım. Hop. Bomba. Allah şu. Hop. Çalıştırdık. Şimdi şeye gideceğim. Trambolin. İşte neyse ne. Oraya gitmem lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben oyun kapandığı için bir de kayıt durduğu için böyle yapmak zorunda kaldım. Treni evet oldu. Şimdi ya evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şeye gidecektik. Bu kapı niye açılmıyor onu anlamadım ama neyse. Tı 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 tı. Bum sa. Evet. Yine bir aksaklık oldu. Yine geri geldim. Burada bir sürü şemsiye var. Hoppam. Hoppam. Evet. Vay. Ta. Dın dın dın. Bim bam gülü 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 bim bam bim ballu bim ballu. Ben bunları alalım. Birkaç tane, 3 tane mum aldım. Hop. Hop. Bim bam guli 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 bim bam bim ballu. Şuraya geldik. Yandı. Tamam, kaç kaç kaç. Şimdi hemen topçukları atma vakti. Topçukları attıktan sonra atlayacağız. Bim bam guli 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 bim bam bim ballo bim ballo bim ballo bilu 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 bilu. Ya. Anxiety. Evet, ne yapacağım? Özel toplar geliyor sana. Hoppala. Hop. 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 Hadi bye bye. Hadi bir tane daha alalım. Hı. Al bakalım. Al bakalım. Hayır, oraya gitme. Tamam, git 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 ya.
Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi şey uçacağız. Tost makinesini. Tost makinesinden şey atlayacağız. Evet. Hadi bakalım, giriyoruz artık. Hadi girebilirim ya. Oğlum çok yamuk. Oh, girdim. İşte bu. Koş koş. Niye koşmuyor? Hadi. Ben doğru yere mi gidiyorum? Yanlış yere gidiyorum. Hı. Bu kapıyı açacağız. Yani bu kapıdan gireceğim ama bir sonraki bölümde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.